Bu devletin İçişleri Bakanı diyor ki bir siyasetçiye her ay on bin dolar rüşvet veriyor. Kim veriyor? Mafya veriyor. Yani Cumhurbaşkanlığı koltuğunu işgal eden zat eğer o kişiyi çağırıp hesabını sormuyorsa o işe ortak demektir.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Yeni bir anayasa yapacağız. E ne olacak? Anayasaya eğer bize destek vermezlerse referanduma gideceğiz. Eğer sen halkın hakemliğini istiyorsan, referandum istiyorsan gel kardeşim koyalım sandığı, millete soralım. Erken seçim istiyor musun, istemiyor musun? İstiyorsa erken seçime gidelim. Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı makamında oturan zatın siyasi parti liderlerini tehdit etmemesi lazım. Tehdidin olduğu bir yerde anayasa mı yapılır? Benim gibi düşünmeyen insanın ağzına bantı çekip veya yargı aracılığıyla tehdit edip veya hapishanelere atıp veya tutuklayıp gözaltına alıp bütün bunlar olurken beyler gelin bir anayasa yapalım. Hangi anayasa? Ve kimin anayasası? Bu devletin İçişleri Bakanı diyor ki bir siyasetçiye her ay on bin dolar rüşvet veriyor. Kim veriyor? Mafya veriyor. Araştıralım bunu diyoruz. Araştırmayın deniyor. Araştırmayın. Mafya bir siyasetçiyi her ay on bin dolarla besliyorsa orada demokrasi olmaz. Orada insan hakları olmaz. Mafyadan rüşvet alan, her ay on bin dolar rüşvet alan adamın olduğu bir ülkede hangi temizlikten söz edeceğiz? Yani Cumhurbaşkanlığı koltuğunu işgal eden zat eğer o kişiyi çağırıp hesabını sormuyorsa o işe ortak demektir. on gün mü olur, on beş gün mü olur, bir hafta mı olur? Ücretsiz yaparsanız vatandaşın da ayağı alışmış olur. Bunu yaptığınızda yine diyecekler, vay elini arkaya attın soruşturma, vay efendim şunu yaptın soruşturma, vay efendim neden şu kadar gün bedava yaptın, yine soruşturma olacak. Bunların hepsi vız gelir tırıs gider.